Biz çıkarken de yağmur yağıyordu.
Evet. Vitesi değiştireceğiz. Işıklı vites topuzu takacağız. Zaten bayağı kötü olmuş. Abimiz Antep'ten geldi. Adana'dayız şimdi. Montajını yapacağız. Kelepçeyi verir misin abi, o metal kelepçeyi? Biz bu vites topuzunu takarken şimdi abimin daha önce sökmüşler bunu. Kablo bağı çıktı burada. Yani ne diyorlar ona abi? Cırt kelepçe çıktı. Normalde böyle orijinal çelik kelepçe olması gerekiyor bunda. Biz montajı yaparken bununla yapıyoruz. Servisten alıyorum ben bu ürünleri. Yani olması gereken şey bu. Bunu böyle hortum kelepçesiyle falan bağlayanlar var. Biz o şekilde yapmıyoruz montajı. Evet, montajı yaptık. Antepli abimize hayırlı olsun.